Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki konumuz plastik kaynağı nasıl yapılır, nelere dikkat edilir, işte yaparken neler yapmalıyız falan filan. Evet, lafı hiç uzatmadan sizle beraber şu an bulunduğumuz daire zaten radyatör tesisatı çekiyoruz. Sizle beraber hemen geçelim abi. Ufaktan bir döşeyelim. En son bittiğinde de gösteririm ben size. Şöyle makinemizin başına gidelim. Arkadaşlar plastik makinemiz bu. Yani bunun farklı türleri var. Birkaç tane türü var. Hemen hemen hepsi aynı işi yapıyor zaten. Şimdi bu cihaz 300 derece sıcaklık salgılayarak plastikleri işte ısıtıp birbirine yapıştırmaya yarıyor. Şimdi şöyle başlıkları var. Bir dişi bir erkek başlık var. Zaten üretenler de buna göre üretmişler. İşleme başlamadan önce güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Çünkü gençliğimde çok sağımı solumu yaktım. Artık yakamam. Olay aslında gerçekten çok basit. Yani bir cihazınız olsa siz de bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bir dişi kısım, bir erkek kısım mevcut. Alıyoruz normal plastik borumuzu. Şimdi zaten buranın tesisatı bittiğinde ben size şöyle hani genelden bir videoda çekeceğim. Aldık. Dişiyi sokuyoruz, erkek işte. Hadi hangi taraf hangi tarafsa çok önemi yok sonuçta. Bu işlem böyle oluyor. 300 derece sıcaklık, aman diyeyim, bunu evde denemeyiniz. Sakatlık çıkartmayalım. Zaten hemen ısınıyor. 300 derece demek inanılmaz bir sıcaklık demek. Bak. Olay bu. Tamamen bundan kaynaklı. Şimdi bakın şöyle göstermek gerekirse bu dairede nasıl bir işlem yapıyoruz? Kombimiz en sağ tarafta olacak. Burada bir adet petek. Burada bir adet petek. Ve en son odada bir tane petek olacak. Yani bu kısa bir iş ama ben size bunu yegane şekilde göstermek istedim. Zaten bir önceki paylaştığımız işte villa dekoru projesi zaten burası. Şu an uğraşıyoruz, yapıyoruz. Şöyle beraber bir yapalım. Zaten birinci kaynağımızı yaptık. Ölçüleme kısmı da çok önemli. Yani bir santim sağ, bir santim sol olsa yine oturmuyor arkadaşlar maalesef. Şimdi iki tane borumuz, yani bir sıcak ve bir soğuk gideceği için iki tane ayrı ayrı hat göndermemiz lazım. Bunu da halledelim.
Peki bu sıcak soğuk hat ne işe yarar? Şimdi zaten sıcak soğuk yani adından da belli olduğu üzere aslında yani sıcak ve soğuk değil aslında gidiş ve dönüş. Bunu hani halkımız biraz yanlış biliyor ama olsun. Yani bizim burada sıcak diye tabir ettiğimiz gidiş, yani kombiden sıcak su pompalayan kısım, soğuk dediğimizde geri dönüş. Yani o sıcağın gidiyor, dolanıyor oralarda, tekrar soğuyup geri döndüğü kısım. Yani gidiş ve dönüş, sıcak soğuk yok. Yani onu öyle düzeltmiş olalım. Kalemle de yaptım. Bakın şimdi oraya dirseğimizi yani dönüşümüzü attıktan sonra şu an geri birleştirme işlemi yapıyoruz. Yapamıyoruz daha doğrusu. Çünkü isot bastırmıyor. İsot bastırsana. Yani sürekli tutmanızın bir anlamı yok. Sadece gerektiği kadar. Peki bunu nasıl anlayacaksın? Anlamayacaksın. Sen zaten bilgilendirmek için izliyorsun videoyu. Diğerlerini çakalım kelepçelerimizi. Çek onu kendine. Çek çek çek. Bas İsmail. Bu arada İsmail o videoda dövdüğüm çocuk bu değil. Bu yeni eleman. Çünkü onu dövünce o kaçtı. Hak etmişti ama. Ustayla dalga geçilmez. Usta, usta kutsaldır. Doğru mu İsmail?
Doğru usta.
Gördüğünüz gibi yani plastik kaynağı nasıl yapılır, işte nasıl edilir bunu göstermek istedim. Şimdi bu cihazın fiyatı şu an aşağı yukarı 500-600 lira civarında olması lazım. Emin değilim. Biz ta 3-4 yıl önce 100 liraya mı 90 liraya mı öyle bir şey almıştık. Ama enflasyon her şeye vurduğu gibi bunlar da vurdu. Tesisat tamamlayalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, komple bitirdik abi. Şöyle bir gezelim. Şimdi normalde bak buradan devam edecek kombiye. Şu an orada tezgah falan olduğu için bir şey yapamıyoruz. Girdik içeri. Peteğimizin biri burada. Borumuz devam ediyor. Yalnız bakın şurada gördüğünüz bu yamukluk, bu geri zekalı benim eleman var. Onun yüzünden oldu. Neyse saymıyorum. Devam ediyor. Buraya bir radyatör yeri koyduk. Ayrıca size radyatör nasıl montaj edilir, işte nelere dikkat etmemiz lazım. Yani kendi evinizde, kendi çabalarınızla petek tamir ya da montaj nasıl yapılır onu da ayrıca bir video. Yani şuraya petek aldığı zaman ev sahibi halledeceğiz. Üçüncü olarak da buraya bir radyatör yeri koyduk. İşlem bu kadar arkadaşlar. Totalde şurayı bir saatte falan yaptık. Hani sen kendin uğraşırsın, makine alırsın. Yani ne bileyim size kalmış bir şey. Ben sadece gösterdim. Bir bilginiz olsun diye. Adresleri yine bu taraflara ekliyorum. Allah'a emanetsiniz. İyi günler.